Ya hocam aslında hani sonradan saçma olduğunu düşünüyorum.
Yerel girersen.
Ama maç içerisinde değil de Ankara 19 Mayıs stadında maça çıkacağız. Belli bir hani zamanlama var. Countdown dediğimiz. Tünelde falan 7 dakika önce oluyorsun. Kontrolleri yapıyorsun. Çıkıyorsun 3 dakika kala İstiklal Marşı falan tam vaktinde başlatıyorsun. Tam çıkacağımız zaman soyunma odasında fare. Ben de 19 Mayıs stadında hakem soyunma odasını belki bilirsiniz, girmişsinizdir. Küçük bir yerdir. Yani bir lavabo ve duş kısmı vardır. Hatta bu şu kadar diyeceğimiz böyle şöyle bir alan. Ben de hocam hani korkmak değil ama çok tiksinirim fareden. Gördüğüm anda bile.
Ben adını duyunca oluyor.
Yani gördüğüm anda bile. İşte şimdi düşündüğünde ya aç kapıyı çık Fırat diyorsun yani. O anda o masaların üstüne çıkıp hakem kıyafetleri tabii tabii kramponlarla falan dışarıda futbolcular bekliyor.
İnsanın üstüne çıktın.
Ondan sonra
Oyuncular böyle görse de çok komik olur.
abi o komiklikte zaten arkadaşlar da görüyor o anda. Tabii onlar da bilmiyor ki.
Onlar korkmuyor muydu?
Yok onlarda öyle bir şey yok. Ben korkma değil. Yani bende tiksinme var.
Hani çekinmiyorlar mı öyle diyelim?
Yani tiksinme var. Yani baktığım zaman nasıl dedi duyduğumda. Şimdi düşündüğümde şu yani aksiyon itibariyle ya aç kapıyı çık koridora hemen. Belki de o anda hani fare dışarıda çıkmasının düşüncesiyle kapı da açmıyorum. Çıktı bayağı bekledik. Ha bir iki dakika geç başlamıştı. Şimdi düşündüğümde bana hani saçma geliyor.
Biz de ekran başına maç niye başlamadı diyoruz ama içeride fare var mesela.
Ha kardeşim ya. Bu hakem yani.